Kuşun Sesi kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere yeni aldığınız kuşun eğitiminden, nasıl konuşturulacağından, ayrıca yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Bu videoyu sonuna kadar dinleyip izlediğinizde siz de artık iyi bir şekilde kuşunuzu eğitip konuşturabileceksiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kuşumuzun eğitimine geçmeden önce en çok yapılan hatalardan bahsedelim ki her şey daha iyi anlaşılsın. Birçok insan gerek izlemiş olduğu videolardan gerekse çevresindeki arkadaşlarından görüp bir hevesle muhabbet kuşu almakta. Veya çocuğu istiyor diye ona arkadaşlık etmesi için bir muhabbet kuşu, kafes, suluk vesaire alıp evine getirmekte. Evet, bu çok normal çünkü muhabbet kuşları muhteşem güzellikte canlılar olmakla birlikte olağanüstü de zeki kuşlardır. Bu çekicilikleri sayesinde sadece ülkemizde değil tüm dünyada ilk tercih edilen evcil hayvanlardandır. Ancak şunu da belirtmek gerekir ki hiçbir hayvan oyuncak değildir. Sadece muhabbet kuşu değil, kedi, köpek, balık, su kaplumbağası, tavşan gibi tüm evcil hayvanlar çocuklar için elbette alınabilir. Fakat bu canlıları kendimiz ilgileneceksek almalıyız. Unutmamak gerekir ki onlar da bir can taşıyor ve etrafında olup biten her şeyi izleyip olumlu ya da olumsuz anlamda etkileniyorlar. Sorumlulukları küçük bir çocuğa emanet edilmeyecek kadar masum ve değerli canlılardır. Evet, birçok insan muhabbet kuşunu bir hevesle alıp 3-5 gün, bir hafta baktıktan sonra bir daha ilgilenmiyor. Tabii ki ilgi görmeyen kuş hem ürkek oluyor hem de strese giriyor. Kaldı ki konuşması hiç mümkün olmuyor. Çevremdeki pet shop sahibi arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre önce kuşu alıp bir süre sonra çeşitli bahanelerle getirip geri vermek isteyen birçok müşterisi olduğunu söylüyorlar. Sizler de çevrenizde çok ses yapıyor, çok kirletiyor, gürültü yapıyor gibi bahanelerle başkalarına verilen kuşlara şahit olmuşsunuzdur. Unutmayın ki bütün muhabbet kuşları hem ele gelir hem de rahatlıkla konuşur. Bu onların doğalarında zaten var. Ancak geçmişinde yukarıda saydığım tarzda sorunlar yaşayan kuşun konuşması ve ele alışması zaman alacaktır. İşte tam da bu yüzden bir yavru kuş edinmenin bütün işinizi kolaylaştıracağını söylemekteyiz. Çünkü yavru bir kuş geçmişi olmayan temiz bir kuştur. Evet, şimdi gelelim yavru bir kuş alıp eve getirdiğimizde yapmamız gerekenlere. İsterseniz bunu maddeler halinde sıralayalım ki daha anlaşılır olsun. 1. Muhabbet kuşlarının kafesleri asla yerde olmamalıdır arkadaşlar. Kafes baş hizasında duvara asılı ve hep aynı konumda olmalıdır. Yerde, sehpa üzerinde, televizyon ünitesi üzerinde, komodin üzerinde muhabbet kuşu bakılmaz arkadaşlar. Muhabbet kuşunun kafesi en fazla zaman geçirdiğiniz odada cama yakın bir yere konumlandırılmalıdır. 2.
İlk geldiğinde kuşunuza odayı, çevresini ve sizleri tanıması için birkaç gün müsaade edip kafesin içerisine fazla müdahalede bulunmamak gerekir. Bu süre içerisinde kafese yaklaşıp onu ürkütmeden yumuşak bir ses tonuyla konuşmak yeterli olacaktır. Böylece kuşunuz sizi tanımaya ve sesinize de alışmaya başlayacaktır. 3. Bu aşamada kafesin kapağını yavaşça açarak ürkütmeden parmağınızı kuşunuzun ayağına doğru yaklaştırın. İlk denemelerde kaçmaya çalışabilir, bu çok normaldir. Siz elinizi kafesin içerisinde sabit tutmaya devam edin. Kuşunuz parmağınıza geldiğinde elinizi kesinlikle dışarıya çıkarmayın. Bir süre kuşunuz parmağınızda beklesin ki zarar gelmeyeceğini anlasın. Eğer kuşunuz yavruysa bu aşamayı çok hızlı geçeceğinizden eminim. Fakat uyarmalıyım ki ilk denemelerde kuşunuz parmağınıza gelse dahi kafesten dışarıya çıkarmaya çalışmayın. Çünkü kendini kafeste güvenli hissedecektir. Bu egzersize kuşunuz parmağınıza kendi atlayana kadar devam edin. 4. Artık parmağınıza alışan kuşunuzun kafesinin kapısını açık bırakarak biraz uzaktan izleyin. Bir süre sonra kuşunuzun çıktığını ve kafesin tellerinde dolaştığını göreceksiniz. Bırakın kafesin üzerinde zaman geçirsin. Bu aşamada uçma denemeleri yapması muhtemeldir. Eğer uçarsa bu ilk uçma denemeleri olacağı için sağa sola çarpma veya yere düşme durumlarına hazırlıklı olun. Çünkü kuşunuz konmayı ve konacağı yeri henüz bilmiyor olacaktır. Bu durumda asla onu yakalamaya ve avucunuzun içine almaya çalışmayın. Bu onu korkutacaktır. Yapmanız gereken zaten elinize alışık olan kuşunuzu onun hizasına eğilerek parmağınızı yavaşça ayaklarına doğru yaklaştırmak olacaktır. Elinize atladığında ise kafesine yaklaşıp kafese uçmasını sağlayın. Arkadaşlar, burada şunu da belirteyim ki ben her zaman kafesin kapısını açık bırakıyorum. O dilediğinde dışarıya çıkıyor, dilediğinde kafesinde zaman geçiriyor. Size de bunu tavsiye ederim. Tabii ki pencerelerin kapalı olmasına dikkat etmek şartıyla. 5. Yukarıda saydığım maddeleri yaparken odada yalnız olursanız çok iyi olur. Ayrıca ortamın sessiz olması da çok önemli. Örneğin televizyon açıksa kapatmalısınız. Artık bunları rutin olarak gün içerisinde tekrarlamanız yeterli olacaktır. Göreceksiniz ki kuşunuz birkaç gün sonra size, kafesine ve bulunduğu odaya tamamen aşina olacak ve artık siz koltukta otursanız dahi kafesinden uçup omuzunuza, başınıza ya da elinize kendisi gelip konacak. Önemli olan hiçbir zarar gelmeyeceğini anlayıp size ve ortama güven duymasıdır. Bundan sonrası size ve kuşunuzun karakterine bağlı olarak kendiliğinden gelişecektir. Yeter ki ilginizi kesmeyin. Evet, şimdi de kısaca kuşunuzu nasıl konuştururuz buna değinelim.
Muhabbet kuşları doğası gereği duydukları sesleri taklit etmeyi severler. 20 ila 30 kadar kelimeyi de hafızalarında tutabilirler. Ancak konuşturma eğitimine başlamadan önce kuşunuzun size tamamen alıştığından ve güven duyduğundan emin olmalısınız. Bundan sonra yapmanız gereken ilk ezberleteceğiniz kelimeyi seçip onu öğrenene kadar sürekli tekrar etmektir. Bunu gün içerisinde belirli periyotlarda sürekli yapmalısınız. Kanalımızda bununla alakalı tekrar videoları mevcut. Bunları kısık sesle kuşunuza dinletebilir ve daha hızlı öğrenmelerini sağlayabilirsiniz. Sürekli tekrar ettiğiniz kelimeyi 10 ila 15 gün sonunda söylemeye çalıştığını göreceksiniz. Ancak burada belirtmeliyim ki muhabbet kuşları 3 aylık olduktan sonra hızlı öğrenmeye başlarlar. Ayrıca kelime tekrarlarını dinletirken ortamın sessiz olmasını ve kuşunuzun dikkatinin dağılmamasını her zaman göz önünde bulundurmalısınız. Ve son olarak bir kelimeyi iyice öğrenmeden diğer kelimeye geçmemeye özen gösterin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmenizi sizlerden rica ediyorum. Sizlere ve kuşlarınıza sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.